Ee, Türkiye'de işte adam arabasında Kürtçe kaset dinleyemiyordu. Türk milleti, Kürt milleti, neyse Arap milleti, bunu duyun diye söylüyorum. Ha, ben bunu söylerken hakikaten katıksız ve karışıksız bir Türk'üm ben. Onu da bir söyleyelim de şeyimiz olsun. Ee, ha, bu adam neye dayanarak, hangi motivasyonla söylüyor diye milletin kafasında bir istihfam oluşmasın. Hı.
Evet.
Ben Kahraman Maraşlıyım, Afşin Bey'in torunuyum. Anlatabildim mi? Köküm, kökenim, soyum, sopum belli. Ha niye söylüyorum bunu? Ya bir hoşluk olsun diye söylüyorum. Ha birisi de çıksın desin ki ben filan yerliyim, özbe öz Kürdüm, Selahaddin Eyyubi'nin torunuyum misal. Anlatabildim mi?
Evet.
Efendim e, ve bu millete mensubum ama. Ha. Şimdi biz bu komisyonun kurulması, niye kuruldu bu komisyon? Sayın Bahçeli'nin bir Ekim iki bin yirmi dörtten sonraki tavır, tarz, söylem ve çağrısı üzerine gelişen süreçte Öcalan iki bin yirmi beşin Şubat ayında, yirmi yedi Şubat zannedersem, bir açıklama yaptı. Açıklamanın özü şu. Yani bunu kimse okumuyor mu? Okusunlar, bir daha okusunlar. Yani sonuçta bu kırk yıldan beri, kırk bir yıldan, hatta geriye gidersek elli yıldan beri şu devletin, ha şunu anlatacaktım, Kürtçe konuşulması, kaset dinlemeyi rahmetli Özal bin dokuz yüz seksen sekiz ya da seksen dokuz tam e, tarih olarak o tarihlerde kaldırdı. Ya dedi Kürtçe, yani adamın ana dili Kürtçe. Bırakın Kürtçe kaset dinlesin. Hatta ben Ahlat savcısıydım o zaman. Ahlat'ın köylerinde de e, Kürt vatandaşlar bir imam hakkında soruşturma yapmıştım ben. Cami imamı.
Hı hı.
Ne yapmış? Cuma'da tabii e, hutbeler önceden hazırlanır. E, Türkçe hazırlanır aslında. Evet, Diyanet onu. Türkçe hutbeyi okumuş. Evet.
Hı hı.
Ama cemaatin çoğu Kürt, iyice Türkçe bilmiyor. Nedir? Bir de Kürtçe anlatmış bunu. Bir iki yere açıklamış. E işgüzarın biri de gelmiş şikayet etmiş. Çünkü o zaman e, resmi kurumlarda resmi şey, Kürtçe konuşmak yasak. İmam hakkında ben soruşturma açtım. İmamı yargının elinden Özal kurtardı. Yani o kanun değişmeseydi o imam hakkında ne oldu şimdi?
Devlette bir e, zafiyet mi oluştu? Toplumda biz oluşmadı. Şimdi de bu Öcalan çıkıp açıkladı ya, dedi ki biz şunun için devletle dövüşmeye karar vermiştik örgüt olarak. Kimlik inkarı vardı. Yani diyor kimliğimizi inkar ediyorlardı. Efendim fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, kendimizi ifade edemiyorduk. Bu yoktu. Bir de sosyalist düşünceyle, sosyalist düşünceyle işte efendim ayrı bir devlet, otonomi ya da yani böyle bir özerk bir bölge kurma gayesiyle, amacıyla devlete karşı terör eylemlerine başladık. Hı hı. Ama diyor, bu, bu çok önemli. Bunu anlatmamız lazım. Ama öyle bir yere geldik ki şu an itibariyle bir, bin yıldır beraber yaşadığımız bir toplumdan ayrılmamızı gerektirecek hiçbir neden yok. Çünkü bin yıldan beri bu Kürtlerle Türkler hem komşu, hem akraba, hem kader birliği etmiş, hem birlikte savaşmış, hep birlikte olmuş, ağlamış, gülmüş, hedef koymuş. Bizi dış güçler düşman etti. Bizim ayrılmamıza gerek kalmadı. Sosyalizm de çöktü zaten. Böyle diyor adam.
Evet.
Bir, iki. Bunu bir kısaca söyleyeyim de komisyonun ne yapması gerektiği anlamlansın. Efendim, e kimlik inkarı da ortadan kalktı diyor. Şu an itibarıyla Türkiye'de bir kimlik inkarı yok. Bunu sağlayan Recep Tayyip Erdoğan. Ya Allah, Allah için yani haklı hakkına teslim etmek lazım. E bu adamın hakkı. Üç, fikir ve düşünce özgürlüğü Türkiye'de sağlandı. Bu nedenle diyor, ayrılık istemiyoruz. Bölünme istemiyoruz. Otonomi istemiyoruz. Özerklik istemiyoruz. Türk milletinden ayrılmak istemiyoruz. Kimliğimizi inkar etmiyorlar çünkü. En önemli konu, en önemli. Diyor ki, kültüralist talebimizde yoktur. Bunlar sağlandığı için P K K'da anlamını kaybetmiştir. Feshedelim, silahları gömelim, teslim edelim, yakalım, her neyse. Örgüt ortadan kalksın, biz de demokrasi ve özgürlükler çerçevesinde siyasi bir talebimiz varsa, demokrasi ve özgürlük anlamında varsa siyasi zeminde talebimizi yürütelim. Bunu dedi mi? Dedi. Hı hı.
Devlet Bahçeli, Sayın Bahçeli ve e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da e, ve diğer partilerin de, onları da inkar etmemek lazım. C H P'nin de çünkü böyle bir talebi vardı. Dedi, bu işi mecliste çözelim. Komisyon kuralım. Peki. Komisyonu kurduk. Peki komisyonun görevi ne? Ha, bu çok önemli şimdi. Komisyonun görevi terörü bitirmek değil. Teröristle mücadele değil. Efendim, bir icra komisyonu değil, onu da söyleyelim. Hı hı. Karar alma yetkisi de yok. Bu komisyonun anlamı, görevi, amacı, çerçevesi şu. Bu terör örgütü tamamen hem pratikte, hem teorik olarak, hem sosyolojik olarak kendini feshedip, ortadan kalkıp, silahlar gömüldükten sonra, e şimdi bunların bir mensubu var. Ha, tamamı Türk vatandaşı. Terör. Terör örgütüne gitmiş, katılmış. Terör örgütüne yardım etmiş. Terör örgütüne yataklık etmiş. Terör örgütüne. Tabii şimdi üç grup var. Üç. Bu terör dedim, üç grup. Bir yönetici takım. Bunlar örgütün işlediği bütün suçlardan sorumludur. Bir. İki, suç işleyen takım. Gitmiş bomba atmıştır, askerimizi şehit etmiştir, polisimizi şehit etmiştir, öğretmenimizi. Bir de bu cinayet işlemiş cani takım var. Üçüncü takım işte yardım, yataklık, örgüte katılmış. Ama suç işlememiş. E şimdi or- örgüt ortadan kalktı. Ne yapacağız? Hah. Hukuken, hukuk zemininde, siyaset zemininde, hı hı. sosyoloji zemininde neler yapılacaksa, işte topluma bunların bir kısmı kazandırılacak, bir kısmı ceza mı çekecek, bir kısmının cezası mı ertelenecek, bir kısmı nasıl olacak? Bunun hukuki, siyasi, sosyal çerçevesini tespit edip, tespit edip e, meclisimize, partilerimize bir görüş olarak, bir öneri olarak sunma komisyonudur bu. Hı hı. Onun için bu, bu çerçevenin dışında bu